Anne o ne?
Metehan, sana bir oyun hazırladım. Bu ne renk biliyor musun?
Mavi.
Hayır. Bu? Bu ne renk? Bu? Bu ne renk? Söyler misin lütfen? <laughs> Ama öyle yapmayacaktık, biliyor musun ne yapacaktık?
Ne?
Sen onu getir buraya.
Tamam.
Tamam, onu koy bakalım böyle. Hayır. Bir tanesini koy. Şimdi topu koy. Tamamdır. Teşekkür ederim. Şimdi bu kırmızı, bu mavi. Bu da mavi kırmızı. Şimdi mavileri bir araya, kırmızıları bir araya toplamanı istiyorum. Nasıl yapabilirsin sence? Bunu mu kullanacaksın? Bunu mu, bunu mu? Mavi top nerede? Başka mavi top var mı? Bundan var mı başka?
Burada.
Tamam. Onu bunun üstüne koyabilir misin? O mavi topu buradan çıkarıp bunun üstüne koyabilir misin? Ama bu... Ha, tamam peki. <laughs> Devrildi. Bir daha deneyelim. Ama güzeldi çözümün. Tebrik ederim seni.
Çözümün.
Çözümün güzeldi. Toplu halde koydun oraya, değil mi? Bir tane koy, bir tane... Yok, şunu koymazsan durmaz. Şunu koymazsan durmaz. Önce bunu koymalısın. Ya da elindekileri koy. Koy. <laughs>
Bir daha.
Tamam, bir daha dene. Koy bakalım elindeki maviyi. Şimdi bundan bir tane daha koy. Şimdi buna bir tane daha mavi eklemek için hangi topu koymalısın? Bu mavi mi? Aynısı oldu mu?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Sanki biraz farklı gibi.
Farklı.
Şimdi oldu. Bu eksik kaldı. <laughs> Bir daha dene. Hoppa. Tamam. Sen bunları yap. Bunların rengi neydi? Bana söyleyebilir misin? Bu ne renkti?
Mavi.
Tamam. Mavileri bir araya getir. Evet, bravo.
Bunu da.
Onu da koyarsan.
Bak.
Tebrik ederim seni. Peki bu kırmızıları da bir araya getirebilir misin?
Evet.
Tamam. Onları nasıl bir araya getireceksin?
Bak.
Hı hı, bakıyorum.
Sonra
Seni keyifle izliyorum.
Uy.
Daha dengeli koyarsan. Tamam. Buna dokunma istersen, yoksa devrilecek o.
Hı hı. <laughs> Bir daha dene. Bakalım olacak mı bu defa?
Bu.
Tamam. Toplar bende kaldı.
Bu.
Tekli yap istersen. Ama topları koyacaktık. Sen topları koymuyorsun. <laughs> Hı? Bakalım duracak mı? Ağır geldi sanki.
Bu A değil.
O ağır değil mi? Tamam.
Hı.
Hı hı.
U.
Tebrik ederim seni. Başka bir tane daha var.
T.
Opus. Tamam. Sence duracak mı? Biraz daha ortala. Evet. Tebrikler. Tamam. Şimdi ne koyman gerekiyor? Bir halka, bir top, bir halka, bir top, bir halka.
O.
Bir daha. Bir daha dene. Bir daha dene. Bak bunu ne güzel yaptın. Bir daha dene. Bence olacak. Daha ortalı koy. Biraz dengesini sağla onun. Tamam. Daha ortaya koyarsan eğer olacak bence. <laughs> Öyle durma. <laughs>